Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trabzanla beraber örerken motifleri nasıl eklediğimizi göstereceğim bir video ile yine karşınızdayım. Daha önce de sizlere birçok farklı motif ekleme yöntemini anlattım arkadaşlar. Sık iğne yöntemi, ilmek kaydırma yöntemi, baştan sona tek seferde hanım dilendi motifini ekleme yöntemini, yani birçok motif ekleme yöntemi var ve videolarını da hazırladım. Bugünse trabzanlarla tek tek eklemeyi de yine gösteriyor olacağım. Bu videomun sonunda diğer motif ekleme videolarıma ulaşabilirsiniz. Oldukça güzel bir ekleme yöntemi. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Tüm detaylarını, püf noktalarını anlattığımda rahatlıkla yapabileceksiniz. Şöyle bakalım. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen motifimizi eklemeye başlayalım. Diğer aşamalarını ise yine oynatma listemde, bu videonun sonundaki oynatma listemde bulacaksınız. Motiflerinizi ekledikten sonra kenar bordürü, kenar tığlaması, ne kadar miktarda ipler gerekli, ne kadar ip kullanıyoruz böyle örtüler için. Baştan sona anlattığım videolarıma da göz atarsınız. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, motiflerimizi eklemeye başlamadan önce ben yine koton ipliklerle eklememi yapacağım. Şöyle hemen göstereyim, belki merak edenler olabilir. Koton iplik kullandım. Ve motifimi ördüm. 3 milim tığ ile yine eklememi yapıyorum. Burada arkadaşlar esas olan, yani farklı motiflerinizi de bu teknikle ekleyebileceğiniz için sizin kendi farklı motiflerinizin kenardaki trabzan sayısını esas almanız. Ben burada yaptığım trabzan sayısına göre anlatacağım ama dediğim gibi bu motifi değil farklı bir motifi de aynı bu teknikle ekleyebilirsiniz. Mantığını anladıktan sonra rahatlıkla umarım yaparsınız. Şimdi ilk önce arkadaşlar ilk motifimi bir tam trabzan kenar döneceğim yeşil ipimle. Daha sonra ikinci motifimi bu motife ekleyeceğim. Sizler bu şekilde benim anlattığım şekilde yan yana diğer motifleri de ekleyeceksiniz. Daha sonra alt sıraya geçeceğiz. Yani onu da eklemeyi göstereceğim. Daha sonra buradaki motifi de eklemeyi gösterdiğimde sizler yana ve alt tarafa doğru motiflerinizi eklemeyi tamamlayacaksınız. Bu bilgiyi verdikten sonra şimdi dilerseniz yaparak hem de video içerisinde aklıma geldikçe sırasıyla da anlatacağım. Bu motifimi tam bir tur trabzanla başlayalım. Evet, ilk motifimizden başlıyoruz. Ben burada yapmış olduğum trabzan sayısına göre bir sıra tam tur döneceğim arkadaşlar. Yaptığım sayılarla farklı motifle yapanlar kendi sayılarına bunu uyarlayacaklar. Bu motifi yapmak istiyorsanız da yine videomun sonundaki oynatma listemden bulabileceksiniz motifin yapımını. Hatta şuraya bir kart eklerim, oradan da bulabilirsiniz. Şimdi ben köşeden başlıyorum. 3 zincir yaptım.
Ve bu motifi izleyenler zaten nasıl başladığımı biliyorlar. Yarım bir köşeyle başlayıp daha sonra tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde motifimizin kenarını başlattık. Şimdi ben yarım bir sırayla başladım. Yani yarım bir köşeyle başladım. İki tane trabzan boşlukta yaptım. Tam bir tur yaptığımda burada motifimi bitireceğim. Daha sonra ikinci motifimi eklemeyi göstereceğim. İlk motifimi tam bir tur yaptım, bitirdim. İkinci motifimi de eklemeye başlayacağım. Fakat burada başlangıç yaptığım gibi yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3 kenarını yine aynı trabzan kenarıyla devam ediyoruz. Burada dördüncü kenarı bitirirken diğer motifimizi ekleyeceğiz. Şimdi ben bunun da 3 kenarını yapıp geliyorum. Evet, şimdi bu dördüncü sıramızı eklemeyle devam edeceğiz. Ama burada sizlere hemen hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben iki tane burada iki tane altta olacak şekilde videoda anlatıyor olacağım. Tabii sizler bunu devam ettireceksiniz. Bu motifi de yine aynı burada ne yapıyorsak o şekilde ekliyorsunuz. Daha sonraki motifi yine aynı şekilde ekliyorsunuz. Yani bu kısımda eklemeler şimdi bu ikinci motifteki mantıkla yapılıyor. Burayı yaptıktan sonra diğer sıralara geçeceğiz. Onları da yine yeri geldikçe söyleyeceğim. Dediğim gibi şimdi burada her ne yapıyorsak diğer motiflerde de aynı işlemleri yaparak eklememizi devam ettiriyoruz. Hadi bunları yapalım. Şimdi şöyle çevireceğim ki daha kolay görmeniz için. <coughs> Affedersiniz. Şimdi benim motifimde köşede iki tane trabzan kullanılarak dönülen bir motif yaptım ben. 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan ve buna uyarlayarak eklememi yapacağım. Ama sizler dediğim gibi farklı motif yapanlar için söylüyorum. Kendi köşe dönüşünüzdeki sayıyla ekleme mantığını uygulayacaksınız. Evet, şimdi ben öncelikle yarım olan, yani 2 tane trabzan olan boşluktaki köşemi oluşturdum. 3 zincirle ekleme yaptığım için burada ben bir zincir kullanacağım. Daha sonra karşıya motifi ekleyeceğim. Diğer zinciri de o şekilde yapıp 2 zincirle eklememi bitirmiş olacağım. Bakın burada motifimi alıyorum. Diğer motifi alıyorum. Şu şekilde düz yüzleri dışta. Şuradan geldim, battım. Şöyle. Bakın burada öncelikle bir sık iğne yaparak köşenin ucunu eklemiş oldum.
Şimdi bu boşlukta iki tane trabzan yapmadan bir tane de zincirimi yapıyorum. Ben 3 zincirle ilerlediğim için bakın 1, 2, 3 oldu. Burada sizler sayınızı azaltabilirsiniz. Hiç zincir yapmadan da ekleme yapabilirsiniz. Daha sonra buradaki iki tane trabzanımı yapmaya başlayacağım. Öncelikle bir tane trabzanımı yapıyorum. Ve bunu bu köşemin ilk trabzanına eklemem gerekiyor. Karşılıklı ekleme yapacağım için şu şekilde. Bakın buradaki ilk trabzanı bu ilk trabzana ekleyeceğim. İlmeğimi bıraktım. İlk trabzanımı buldum. Tepesindeki her iki lobu da aldım tığıma. Daha sonra bu bıraktığım ilmeği de aldım. Bunun içinden geçirdim ve eklememi yapmış oldum. Burada hiçbir şey yapmıyoruz, zincir vesaire. Tekrar üstüne ip aldım. İkinci trabzanımı yapıyorum. Yine bıraktım. Sıradaki ikinci trabzanımı yine aynı şekilde ekliyorum. Bakın önce loblara batıyorum. Daha sonra burada bıraktığım ilmeği ilmek kaydırma, tekrar üstüne aldım. Eklendi çünkü. Artık trabzanlarıma geçiriyorum. Trabzanın tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine karşılıklı devam ettiğim için buradaki bakın 1, 2, 3. trabzanın tepesinden ilmek alarak eklememi devam ettiriyorum. Şuradan şöyle yapıp tekrar göstereceğim sizlere daha yakın. Bakın buradan daha sonra bunu aldım. Sizler daha kolay yapacaksınız. Ben şimdi göstermek için biraz çaba sarf ediyorum. Bakın ekledim. Yine aldım. Sıradaki trabzana trabzan yapıyorum. Hem bu kenarımı bitiriyorum hem bu motife ekliyorum. 1, 2, 3, 4. Trabzanın tepesine şimdi ekledik. Evet. Devam edelim. Eklememi yapıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Karşısına gelen sırada zaten kendini gösteriyor. Trabzandan ilmek kaydırıyorum ve devam ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar karşı karşıya denk gelmeleri.
Şöyle bakalım. Dikiş yapar gibi eklenmemiz oldu. Şimdi buradan ilmeğimi alıyorum. Buradaki ilmeğimi alıyorum ve trabzan yapıyorum. Trabzan yapıp karşıdan eklememi yaparak şu noktaya kadar ilerleyeceğim. Burada köşe bitirişini de göstereceğim. Bu arayı göstermiş olduğum gibi ekleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yakından yapalım. Bakın trabzanımızı yaptık. Sıradaki ilmekten kaydırmamızı yaptık. Ben bu kenarı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, eklememi yaptım arkadaşlar. Şöyle dikiş gibi gerçekten çok güzel oldu. Ben daha önce sizlere farklı ekleme yöntemlerini de anlattım. Ama en çok bu hoşuma gitti galiba. Ben çok beğendim bu ekleme yöntemini. Şimdi köşemde iki tane trabzan kalana kadar şu noktaya kadar yaptım. Burada ben yarım başlamıştım biliyorsunuz. Şimdi hem burayı tamamlayacağım hem köşeme ekleyeceğim ve artık motifimin ikisini birleştirmeyi tamamlayıp kapatmış olacağım. Sona kadar trabzanlarımı ekledim. Şimdi boşluktaki ilk trabzanımı yapıyorum. Ve karşı boşluktaki ilk trabzanın tepesinden eklememi de yapıyorum. Bunu ekledim. Şimdi diğerini yapıyorum. İki trabzan yapmıştım ben biliyorsunuz boşluklarda. Şimdi şunu ekliyorum. Şu zincirim var burada. Biraz zor batıracağım sanırım. Şöyle buradan da burayı sıkı örmüşüm. Biraz zorlandım. Evet, şimdi oldu. Yine alıyorum. Önce bunun içinden kaydırıp ikinci trabzanımı da ekledim. Bakın şöyle bir açıklık kaldı. Benim şimdi şu boşlukla burayı da kapatırken tamamlamam gerekiyor. Onun için şöyle çevireceğim. Bakın şu boşluğun içerisine bir tane sık iğne yapacağım. Tekrar çevireceğim. Bir zincir yapıp şuradaki başlangıçtaki zincirimden de kaydırma yaparak köşemi tamamlayıp eklememi de bitirmiş olacağım. Evet. Bakın.
Buradaki eklemeyi de yapmış olduk. Şimdi burada da zincirimi yapıp artık ben ipimi kesiyorum. Şimdi iki motifimiz eklendi. Dediğim gibi diğer motiflere de aynı mantıkla yan yana sizler eklemeye devam edeceksiniz. Ben şimdi bir diğer motifi eklemeyi göstereceğim. Şöyle yakından da bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada tek kenarı ekleyeceğimiz motifi nasıl ekliyoruz bunu göstereceğim. Daha sonra diğer motifimizi göstereceğim. Bakın bu şekilde ilk sıra yaptıktan sonra diğer sıradaki bu motifin 3 kenarını yaptım. Çünkü tek kenarı ekliyorum. Bunu yapacağız. Ben şimdi hemen kameramı biraz yaklaştırayım. Buraya da başlayayım. Evet, şimdi köşedeyiz arkadaşlar. Yine iki tane trabzanımı yaptım. Aradaki bir zincirimi yapıp önce ekleyeceğim. Daha sonra trabzanlara birleştirmeye başlayacağım. Bakın burada bir zincirimi yaptım, durdum. Bu motifin şu boşluğuna geleceğiz. Bakın şöyle yine bunu alttan tığımızı batıracağız. Öncelikle şunu alayım. Şuradaki boşluğa bir tane sık iğne yaparak ilk eklememizi oluşturduk. Daha sonra bir tane zincir yapıp şu şekilde tutuyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. Daha sonra bunu bırakıyorum. Önceki motif eklediğim gibi ilk trabzanın tepesinden ilmeğimi kaydırıyorum. Eklememi yaptım. İkinci trabzanımı yapıyorum boşlukta yaptığım. Ve boşluktaki ikinci trabzanın tepesinden eklememi yapıyorum. Şu an orta kısmı eklemiş oldum. Bakın şöyle. Yine aynı şekilde tüm trabzanları karşılıklı ekleyerek bu motifi tamamlayacağız. Devam edelim. Birkaç tane daha yapalım. Bakın bir tane aldım. İlk trabzanımın tepesinde trabzan yapıyorum. Karşıya gelen trabzanın tepesinden de ilmek kaydırıyorum.
Burada da eklememizi devam ettiriyoruz. Nereye kadar? Şu köşeye kadar geliyoruz. Köşede de burada bitirişte her ne yaptıysak aynı işlemi yaparak bu üçüncü motifimi de birleştirip tamamlayacağım. Daha sonra diğer motifi anlatacağım. Diğer motifteki püf noktamız iki kenarı eklediğimiz için burada iki kenarı yapıp tekrar geleceğim. İki kenar olan motifleri nasıl eklediğimizi gösterdiğimde de sizler baştan sona kadar motiflerinizi ekleyebileceksiniz. Ben burayı tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi iki kenarı ekleyeceğimiz motiflerimizi nasıl birleştiriyoruz bunu gösteriyorum. Bu motifimizi bitirdik. Diğer motifimizde iki tane kenar ekleyeceğimiz için iki kenarı açıkta bıraktık. İki kenarını yaptık. Şimdi burayı eklemeyle devam edelim. Yine her zamanki gibi iki tane burada trabzanımı yaptım. Bir zincir yaparak şimdi şu köşeden eklememi başlatıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Bir zincir ve ilk trabzanımı yaparak köşede eklememi yapıyorum. Bunu daha önce de yaptık. Şimdi ilk trabzanımızı yaptıktan sonra şöyle örtümü çevireceğim. Bakın buradaki ilk trabzanın tepesinden yine ilmeğimi öncelikle kaydırıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Ve ikinci trabzanın tepesinden de karşılıklı alarak kaydırıyorum. Şimdi köşeye ekledim. Trabzanlara geçiyorum. İlk trabzanımı yaptıktan sonra yine motifimdeki ilk trabzanı alıyorum. Yani köşedeki üçüncü oluyor. Böyle karşılıklı geçirdim. Devam ediyorum. Burada eklememiz aynı. Başta ne yapıyorsak aynı şekilde ilerliyor. Sadece başlangıç mantığını bilmeniz yeterli. Gerisini zaten yapabiliriz artık. Bakın bunu şu köşeye kadar devam ettirelim. Burada detay vereceğim. Önemli olan kısım bu. Şimdi karşılıklı hem trabzanlarımızı yapalım hem de eklememizi yapalım. Evet, karşılıklı trabzanları eklemeye devam ettirdim. Köşe boşluğuna kadar olan bütün trabzanları yaptım. Şimdi burada köşe boşluğundaki iki trabzanımı yaparken bu motifimin köşe boşluğundaki iki trabzanla ekleyeceğim. Daha sonra orta boşlukta eklememi yapacağım. 3 motifin birleşim noktasına ve çevirip tekrar bu kenarda eklememi yapıp burada bitireceğim arkadaşlar. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın burada iki tane trabzanımı yaparken köşe noktasını nasıl yaptığımı da göstereceğim. İlk trabzanımı yapıyorum. Yine aynı şekilde motifimden ilmek kaydırıyorum.
Ve burada artık tüm karşılıklı gelen trabzanları eklemiş oldum. Şimdi 3 motifin birleşim noktasına eklememi yapacağım. Bunun için öncelikle bir tane zincir yapıyorum. Şu şekilde tersini çevirdim. Birleşim noktasından bir tane sık iğne, bir zincir, tekrar köşe noktasındaki ilk trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu motifimin ilk köşe noktasındaki trabzanından yine ekleyeceğiz. Bakın şöyle. Şimdi ikinci trabzanımı yapıyorum köşede boşlukta ve yine bu motifimde eklememi yapıyorum. Aslında mantık aynı devam ediyor. Bakın şöyle. Şimdi trabzanlarımızı eklemeye devam edeceğiz ve bakın orta kısmı da eklemiş olduk. Köşe birleşim noktasını da yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı tamamlayıp bitireceğim. Bir kez de öyle bakalım. Ben motiflerimi eklemeyi tamamladım. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur sizler için. Eğer faydalı olduysam ne mutlu bana. Daha önce de sizlere baştan sona anlattığım motif ekleme videolarım, yatak örtüsü videolarım, birçok motifli işlerim var. Videomun sonundaki oynatma listeme bakarsanız hem bu motiflerin yapımını hem de motifi yapıp bitirdikten sonra, eklemeyi yaptıktan sonra kenar bordür yapımını bulabilirsiniz. Kendi kare motiflerinize uyarlayabildiğiniz tüm çalışmalarımı takip ederek rahatlıkla aşamalarını yaparsınız umarım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.